Bir eşi olmalı insanın. Yüzüne baktığında konuşamadan anlamalı derdini, tasasını, öfkesini, sevincini, coşkusunu, güven duymalı her şeyiyle. Başını göğsüne koyup huzurla uyuyabilmeli. Tüm düşüncelerinden arınmış olarak babası, abisi, arkadaşı, dostu, sırdaşı, anası, çocuğu olmalı. Şımarabilmeli yanında, kıskanılmalı zaman zaman da. Yani.
Sanırım senin adın aşk olmalı sevgilim. Kölesi de olurum ben bu tek kelimenin.